Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız Roblox'ta. Ve yanımda Berat var ama oynayamayacak.
Evet, çünkü Roblox'ta güncelleme istiyor. Benim tabletim de Huawei olduğu için güncelleyemiyorum.
Yani bu bildiğiniz bir işkence gibi bir şey oldu. Değil mi?
Arkadaşlar ben de eğer Dante Yaman'ı biliyorsanız ben de onu oynuyorum şu anda.
Aynen, Berat onu oynuyor, ben bunu oynuyorum.
Ve sonraki videoda ikimiz oynayacağız.
Arkadaşlar bugün
İki kişilik Dante Yaman.
aynen. Arkadaşlar lütfen yani bu videoda amacım zaten başlıkta da yazıyordur.
Aa, ölüyor.
Bu oyunu bugün bitireceğiz ulan. Bitiremezsek de öbürkü bölümde bitireceğiz. Bu arada yanıma takipçim geldi. Selamun aleyküm. Oğlum aslında benim her yerde takipçim var da. Yani şey oluyor. Arkadaşlar bir kişi bitirmeye çalışacağız. Oğlum herkes bir kişi oynuyor. Biz ne yapacağız?
Oğlum 30 kişiyi birden öldürdüm.
Tamam, sessiz ol Berat birazcık. Arkadaşlar şimdi asansörümüze girelim.
Aa.
Bugün size gelelim.
Wow, wow, wow.
Hadi size görüşürüz. Selamun aleyküm.
Ya gene mi dövüş, Allah belanı versin.
Berat.
Ağzıma çakıyor, bak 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 bak.
Hayır! Ya ben 4 kişi oynamaya çalışmıyorum bugün arkadaş. Ah! Hiç kimse kapmasın.
Keriz keriz vallahi keriz.
Ve arkadaşlar bir kişi oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak.
Uy, adamların ağzına vuruyorum şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar yarın da şey yapacağız.
Siz gördünüz.
2 yani 4 kişi falan bitirmeye çalışacağız. Öbür yarın da Berat'la oynamaya başlayacağız.
Evet, herhalde ikimiz oynarız. Görüyormuşum.
Oğlum 5 şimdi var ya Berat, şu an videonun saati kaç biliyor musun? Bir saniye söyleyeceğim. 0 1 2 nokta üst üste 0 2. <laughs>
Ha. Arkadaşlar ben bu arada yani şu anda oynuyorum, adamları pataklıyorum ama siz görmüyorsunuz. Bak.
Arkadaşlar şimdi ilk önce buradan birinci anahtarımızı alalım. Birinci anahtarımızı açıyor.
Bazuka mı?
Berat birazcık sessiz olabilir misin? Bir daha yapıyorum burada.
Tamam.
Açtık birinci kapımızı arkadaşlar.
Bir dakika.
Bu arada arkadaşlar taktiğimiz oyunda şu. Eğer ışıklar kapanıp sönürse canavar geliyor demektir. Eğer sönmezse de normal gidebilirsiniz. Şimdi gelecek şey. Gelmedi. Dördüncü kapıya kadar geldim Berat şu ana kadar.
Oğlum oraya ben de geliyorum yani.
Arkadaşlar inşallah dua edin de altımıza yapmayalım.
Hı.
<laughs>
Abi siren kafaya benzer yaratık var.
Ama o 50. bölümde geliyor yani.
Oğlum ben var ya arkadaşlar bu arada ben bunu oynarken bir elim ayağım tırsıyor da. Bismillah.
Yusuf'a telif yedireceğim arkadaşlar. Dat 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 dat. Kapı açma sesini duy.
Tamam.
Ah. Ağzına kırdığımın adamları. Oh.
Canavar mı geliyor bana mı öyle geliyor? Yo yağmur yağıyormuş. Geliyor canavar geliyor.
Geliyor mu?
Geliyor canavar geliyor, bak sesinden duy.
Geldiğini duydum.
Benim elim ayağım titredi ya.
Ah. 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 Ah, oh my gosh.
Gözlere bakma, gözlere bakma gerizekalı.
Ölüyorum. Öldüm ya.
Berat kaçıncı kapıdayım diye sormadın hala.
Niye sorayım ki?
15. kapındayım şu an, var ya çok iyi.
Ha.
Berat bu oyunda en sevmediğin karakter ne?
Oğlum şey. Ne bileyim oğlum, ben oyunu az biliyorum.
Games Türk'ten izlesene. Bu arada arkadaşlar yaş sınırı ekleyeceğim buraya. 18 yaştakiler izleyemeyecek bu arada. Berat bunun da farkında ol da.
Niye?
Oğlum korku oyunu.
He. Oğlum adam öyle bir yapmış ki.
Karanlığın zaten.
Hayri abi hayri hayri.
Hay ya ödüm koptu, mal mısın ya?
Hayri.
Ya abicim küçük bir göz vardı ya.
Hayri aleyküm.
Ya ödüm abi, ödüm burnuma karıştı yemin ediyorum. Ya pis.
Öldün mü?
Ay. Abicim ya ben bu oyunu oynamayacağım arkadaşlar şimdi.
Oyun çok iyi. Oyun çok Aduke.
Gene geldi o canavar bu arada biliyorum. Ya senin amcanı öldüm öldüm canım bir ya.
Biraz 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 biraz.
Anahtarı aldık arkadaşlar. Hemen çıkmamız gerek. Pişt.
O ne lan?
Pişt diye olursa ölürüz. Yes. Oğlum ben 23. kapıya kadar.
Kafama bomba girdi. Kafama iki bomba girdi.
Berat bir sessiz ol. Canavar geliyor. Oğlum son anda girdim lan dolaba.
Berat bu arada son anda girdim bu kapıya. Ha.
Ne?
Son anda girdim dolaba diyorum.
Tamam.
Arkadaşlar burada örümcek falan geliyor bu arada.
Örümcek mi? Oh my god.
Kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyor musun sanki? Yok gelmiyor arkadaşlar, pardon.
Oğlum.
Oğlum o gelen canavar bütün kapıları kırmış lan. Ben şifre var sanıyorum.
Müge Anlı süre bitiyor Müge Anlı.
Berat korkmaya başlama, yavaştan başlayacağım. Oğlum ben bu oyunu 8 yaşında oynuyorum.
Oğlum burada süre bitiyor. Müge Anlı geldi oğlum. Bu ne?
Berat ben bu oyunu 8 yaşında oynuyorum. Adamlar 18 yaşında izliyor ya.
Abi! Ölüyorum.
Berat ben burada korkudan ölüyorum.
Süre bitti. Beni.
Oha! Kapıyı açmadan kapının içinden geçtim. Eğer pişt diyen olursa bakmak istemiyorum abi. Ya bakamam bakamam koçum. Ya öldüm ya. Öf ya. Şu var ya pişt diyen bir göz var tamam mı? Hep o beni öldürdü mal gibi ya.
Piş.
Vallahi ya. Arkadaşlar bu son deneyimim çünkü beni çıldırtmaya başladı şu pişt diye. Hele arkadaşlar.
O şey. Oğlum GamersTube nasıl bitirdi la oyunu?
Bilmiyorum vallahi ya.
Çok zor yani.
Evet arkadaşlar son denememiz, eğer olmazsa öbürkü bölümde 2 ya 3 kişilik falan oynayacağım ya da 4 kişilik şeyle oynayacağım arkadaşlar.
Biter. Lan biterse biz 22 oldu.
Takipçilerimle oynayacağız. Suhat.
Allah belanı.
<laughs> Berat sen niye küfür ediyormuş gibi oldu diyor.
Abi delirdim ya. Bitmiyor bir ya.
Arkadaşlar burada kaldım.
Aziz Allah Muhammed Resulullah.
Berat düşünsene şey yapıyormuşum. Oyunu şey yapıyormuşum baksana. Şu siren kafaya karakterine kadar geliyormuşum tamam mı? Ondan sonra da bitiriyormuşum.
Oğlum oraya gelmek bile imkansız.
Oğlum GamersTürk orayı bitirdi lan, ne diyorsun sen?
Oğlum geldi de bizim gelmemiz imkansız.
Aa!
Abi abi.
Arkadaşlar etrafta bundan sonra çekmece görürsem soy ismim çekmece olacak çünkü çekmece açacağım. Abicim para çıkıyor onlardan da fener alacak. Ay fener diyorum. Çakmak alırdım ya.
Delireceğim. Delireceğim.
Bir şey yok. Para çıkması gerekiyor, yok.
Bakalım. Para çıktı ve aldık şu an. 49 TL mi? Ne var? Ne alaka?
Ne la? Ha bu yarış.
Bura niye karanlık abi? Ya şu yağmur sesleri beni benden alıyor. Canavar gelecekmiş gibi böyle.
Hı, o da çok kötü ya. Hop. Abi buradan nasıl geçeceğiz? Abi burada şey yer varmış. Saat.
Canavar! Güzel. Tamam. Berat duydun değil mi canavarın sesini?
Hı, duydum. Ah,
Berat bu videoyu izlediğince kendi sesini acaba nasıl duyacak?
Aduket, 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 aduket. İzleyeceğim ben o videoyu zaten.
Ama nasıl izleyeceğim?
Yayınlayacaksın ya.
18 yaşta sınırı koyacağım ya.
Boş ver.
Ben sana Telegram'dan atarım. Bu arada arkadaşlar biz Telegram'dan konuşuyorduk da. Ama şu an konuşmuyoruz.
Boş ver, boş ver. Ben YouTube'dan izlerim eğer.
Ne izleyemem ki?
Niye?
18 yaşlar sadece izleyebilecek. Çünkü onu ekleyeceğim. Bu korku oyunu dedim.
Oğlum öyle bir şey ekleyemiyorsun.
Ekleyebiliyorum, izleyemezsin, görürsün ama.
Bana ne, ben izlerim.
İzlemem imkansızın önde gideni.
O, hayır, ben bir şekilde bulurum izlerim.
Karışmam valla. Neyse arkadaşlar gizli geçtiğimizde şöyle yaptık.
Gerçekte kalbim acıdı ya. Hayır. Hadi lan.
Pısçı geldi abi. Canavar geliyor. Geldi canavar arkadaşlar.
Öldüm kanka.
Öldüm. Arkadaşlar lütfen bakmayın.
Kanka.
18 yaştakiler korkabilir. Oh my gosh.
Süre bitiyor.
Evet arkadaşlar bu bölümde bir kişilik oynadım.
Ağzıma.
Bu bir kerelikti. Sonra Berat'la birlikte de oynayacağız zaten. Değil mi Berat?
Hı hı.
<clears throat> Şimdi çıkalım şimdi oyunumuzdan. Şöyle koltuğumuzda bitirelim arkadaşlar.
Ders koltuğu. <laughs> Nerede benim koltuğum abim? Aa, burada da koltuk var.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay Suhop'tan arkadaşlar. Yarın oynayacağımız için buradan şey alacağız. Suhop'a girdik. Aa!
Öyle bir bağırdın ki ödüm koptu.
Hadi ya, şey neydi? Suhop'un şeyine tıkladım, böyle farklı farklı eşyalar var. Bazı canavarların da eşyaları var. Böyle bir tren kafaya benzer canavarın bile şeyi var ama o kaç TL, kaç Robux biliyor musun?
Ha.
60. Evet arkadaşlar, bitirelim burada videomuzu sobamızda ısınırken. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ve görüşürüz. Bay bay.